Merhaba arkadaşlar, bugün modelleme hamurundan Pachycephalosaurus yapacağız. Modelleme hamurumu alıyorum. Evet, ayaklarından başlayacağım. Evet, ayaklarını yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi kuyruğuna geçelim. Evet, kuyruğunu da yaptım. Şimdi ellerine geçelim. Şimdi en önemli yeri kafasını yapacağız. Evet, şimdi detaylarına başlayalım. Şimdi Pachycephalosaurus'umuz bitti. Şimdi yeni bir dinozora, yani Metriacanthosaurus'a geçelim. Bunu yani. Evet. Buradan da biraz esinleneceğim. Ayaklarına geçiyorum. Evet, şimdi ellerine geçiyoruz. Şimdi kafasına geçiyorum. Şimdi detaylamaya başlayalım. İkinci dinozorumuzu da bitirdik. Bugünlük bu kadar. Lütfen kanalıma abone olmayı <laughs> ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese görüşürüz.